Bence Burç abinin dediği haklı olabilir. şey kısası, eldiven kısası. Bak bekledi bu, bekledi. Bu bekledi. Şu anda şu, işte. dolu, şu an doluyor, şu an doluyor. Gloves girdi, gloves girdi. Şu an şey yapıyorlar. 300 liralık bir şey verelim, daha çok oynasın. <gülüyor> <gülüyor> bak bak, görüyor musun? Öf geldi geldi. İşte ağır ağır, kasa ağır. Kasa ağır. Lan nasıl hızlı geçti? Ya. ya bir şey söyleyeceğim. Hayır yani bir tane bari üstünde durmasa bile şu sarı şeyden bir geçireydi ya. 1.1 <laughs> mi ne oranı ya? Hemen <laughs> hoş kaldı. 1.25 lira. <laughs> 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 Bu çıkarttığın 4 liraymış abi. Zil çaldı kim geldi? <laughs> Çantu <laughs> abi gelmişti <değil> mi? <laughs> Çantu gelmiş elinde parayla. <gülüyor> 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 Al kardeşim. <laughs> Doğum günün kutlu olsun. Arkadaşlar, ben özel bir ekip gönderdim ah. eve. Dansöz değil mi? Dans. <laughs> Akalar mı? Pes kok aç Çekil abi, çekil. <laughs> çekil. lan. Bunu koyarım Belim ağrıyor zaten, hareket edemiyorum. Aşkım. Ah, <laughs> ne? Bak, sana bak, bak, bak. Lan ne Dicir Ne? Dicir <gülüyor> ol. <gülüyor> ne oluyor lan? <gülüyor> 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 ne oluyor? Dedin? Oha ev yandı. Açın. falan bu. Cihaz var ya yanmasın oraya. Bilmiyorum. Tavanı yaktılar ben ya. <laughs> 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 3090'lar yanacak. Aka <laughs> Kopi yakamadı bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> ah ev kirlendi ev. <gülüyor> <gülüyor> Bunu nasıl bir şey? yanıyor. <laughs> Elin yansın. <laughs> <Sen> elinden <laughs> mi patladı o? Bu niye elime patladı? Bir dakika dur. Harbi elinden mi patladı o? Abi elime patladı ya. Bakayım. Lan yüzüme tutmadı. <gülüyor> <gülüyor> Bu nasıl açılıyor normalde? Ne abi? Ö öyle abi tamam. Yüzüme tutma <laughs> yüzüme. Kardeşlerim ya. benim be. Ulan. Abi niye pasta yok? Ni pastayı ne yapacağız? Biz yarın kutlayacaktık ya normalde. Biz öyle planlamıştık. Oğlum dedik ki doğum günü muhabbeti falan açıldı. 12 geçti saat dedik girelim. Helal lan. Ama sana can kaldık abi. Oş. Pasta niyetine. Pasta niyetine. Oğlum 2000 lira gitti lan. 2000 lira gitti. Böyle doğum günü mü olur lan? Normalde paralanmam lazım. 2000 lira gitti. Başka kut... Neyi... şu yanlı mı lan bir yerler? dakika. Yok, hediyeleri mi getirin? Var yalnız mı hediye? Hediye, şey hediye getir, hediye. <gülüyor> hediye <gülüyor> getir. Aa, evet. Aa Aka, sana gönderdiğim şeyi ben göster. Ya, <laughs> yoktu, kimin şey kimin olduğunu bilmiyorum. Ben biliyorum, ben, ben, bir söylerim. Bir şey. ben söylerim, ben biliyorum. O, o ne lan? o metnin büyük ihtimalle. Kamera gözüküyor mu? Hah. Kim bu? Söyleyeceğim. Korona olmayalım. Bilmiyorum. Ne zamandır sende bu? O metnin Metin o. Kim? Mete. Mete. Evet. Hangi Mete? Bilmiyorum. Mete Can var ya Ama Mete, Mete ne var Hangi ya? Hangi Mete Rahanebilir Ha. Abi dona dikkat et. Bir şey olmaz ya. Don değil, short altındaki Ne bu? Tablo gibi bir şey ha. Hiç bilmiyorum. Aç da bir çek. bak bak neymiş. Harbi mi? eve getirdik abi. Neyi? Tabureleri <laughs> eve getirdik. Lan <laughs> sen onu çek. Ben de peyniri yapayım. Adam fakir taş da başladı. <gülüyor> <gülüyor> Galiba <gülüyor> yok. O az önce aç yaktıkları şey neyse. Oğlum o ne lan? Bu da hediye. Vay be. Sen ne arıyorsun? Orada tabure var oğlum. Tamam ya cihazı yansın bir şey olmaz ya. boyarız ya. çok beğeneceksin bu arada. Allah Allah. <laughs> Harbi diyorum hayran kalırsın. Şey. Oğlum 2000 lira gitti ama ne koyayım. 2 mi? Hiç işi şey çıkmadı ya. Kader abi. Şanssızlık. Dur ama hala var 100 liram var oradan buraya. Altının bulduk? biri aksan abi. He? Altının biri. Oğlum bu nasıl bir kargo ya? Oo bir dakika. Yalnız evin amına koyduk. Ya ev zaten çöp ev oğlum. Kırılacak bir şey değil değil mi bu? Yılmaz diye tahmin ediyorum inşallah. Belim ağrıyor ya çok ani hareket yapamıyorum. Size çalım abi. Ama hediye sana geldi. <laughs> yani. ah! Ne oldu abi? Dir dirseğim çarptı. <laughs> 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 dirseğim koptu. Sen, sen, sen sen... Bıçak getireyim abi niye uğraşıyorsun ki? Keseri kaçsın uzar abi. Oğlum orası senin hayvanlara kullandığın bir makas Oo, bir dakika burada bir sanat var. Tehdit var. Bir bıçak yok mu harbiden ya? Şey var oğlum benim... Abi şu işte... Al lan al bıçak burada al bunu. Şu işte geçen bana açtırdın. Neyse kurellemeyim. Bu da nasıl bıçak Halt <laughs> <laughs> <falan şeyler. gülüyor> Ne var? Ver onu. Oğlum biri bir şey attı, on bin mit attı biri ne oluyor? Tam ekran yapar mız? Yapardır lan şimdi tam ekran. Yapar. Cebelleşiyoruz. Bunu arkadaş kendi mi yapmış? Evet kendisi bunu arkadaş yapmış. kendi mi yapmış? Öyle. Kendisi yaptı kendisi yaptı. <laughs> Aa bu mutfağa. Ledi de olması lazım. Yok lan ledi medi. Ledi yok mu? Ha burada da bir notu var. Oha çok iyi. Oğlum bu çok güzel lan mutfakta yemek yayınlarında bu var ya koyarız köşeye. Onu ne güzel yap. Bu elle mi çizmiş lan bunu? Mete çizdi sanırım abi ya. Çok iyi. Baksanıza. Baya çiziyor ya. Çok güzel. Tam o şeyle, pencereyle duvarın ee, boş. Evet tam yok. oraya asılacak şey. Kardeşim eline sağlık. onun notuna bakalım. İçindeki yayın dışı okursan sevinirim. Üstünde <laughs> var, üstünde var. He. <laughs> Bu hediyeyi canlı yayında bahsettiğin o yemek yayınları için hazırladık. Uzun süren bir hazırlıktan sonra Twitch'ten canlı yayında herkesin gözü önünde Üç günde bitirdik. Yayında yapmışlar. Yayında yaptık. Umarız sen de bizler gibi işin sonunda çıkan şeyi beğenmişsindir. Bu hediyenin ve çok değerli seyircilerinin hatırına bizlere yakın bir zaman içerisinde yemek yayın sözü verirsen çok seviniriz. Doğum günün kutlu olsun nice yaşlara canım abim demiş. E, ledini yetiştiremedim abi kusura bakma demiş. <gülüyor> <gülüyor> Haga be tamam söz. İlk eve zaten taşınıyorum beşinde Allah izin verirse. E, Ocakta bir yemek yayını yaparız. Müthiş. Şöyle koyuyorum. Bu ne? Hiç bir bilgimiz yok. Oğlum kimden geldiği abi, bilmiyor muyuz? O sanırım yüpeden geldi. Yüpe biri mi? yüpenin, biri montajerin abi. Ne diyor lan? Biri yüpenin, biri montajerimmiş. Ha montajerinki bu. Montajer erzak yollamış galiba. <laughs> Montajer erzak yollamış. Un yollamış, un. Abi hayrolsun. Abi hayrolsun. Hıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhıhı Avize diyor. Ne diyor? Olur. En, en, en ihtiyacımız olan şey şu anda o. evde hiç ışık yok ha. Avizelerimiz, mavizelerimiz, her şeyimiz eksik. İnşallah bahçe ışığıdır. Bu ne lan? Abi acaba tahmin ettiğim şey mi? Öfff! Öf. Oğlum böyle Swarovski'li, Swarovski'li taşlı maçlı bir şey ha. Ulan montajer kazanıyor ya. Yok o montajer değil. Bu yüpenin abi. Ha bu yüpe pardon. <laughs> yüpe de kazanıyor. Yüpe iyi kazanıyor ha. Bu ne göt fitili çıktı bundan? <gülüyor> <gülüyor> bu ne bu? Ha kafası kafası. Hay tam ekranınıza kafası. sıçayım ya. Al sana tam ekran ya. Şu kafasında şey bak. Bunda evde çok güzel bir yere koyulur bu. Üf. Kafası güzelmiş abi. Kafası çok güzelmiş. Bu arada başta dildo sandım ben. <laughs> da şöyle koyuyorum. Onu koy abi. sağlam bir yere. Gizli kamera kamera kontrolünü yaparım ben. Yüpe de yapmaz be <laughs> abi. <Ne> mevzu bu? <laughs> Montaj <erin> mi? Montaj <laughs> Oğlum bu erzak yollamış. Demi dolarlar yollamış abi senin sayende kazandık. <laughs> çanta dolar çıkıyor <laughs> Oğlum burada iki hediye var. Doğrudur abi. Bunu da Onu da al. ne oluyor? Oğlum bu ne ya? Vallahi çıkıyormuş. Canım <laughs> abi. Bak kutusu güzel. İşte bakalım belki var. bundan bir şey çıkar abi. Üzerinde Elren yazıyor. Vay be. El yazısı Elren yazıyor. Dolar. Ne o? Çin mutfağı mı lan bu ne bu? Var lan o. Viski şeyi. Uyyyy onu. Oy, bu arada. Sete bak. Anlamadığım kimse ne olduğunu amına koyayım. Herkes boş ben, boş bakıyor. Şey ne bilmiyor. bu haka? Bilmiyorum. <laughs> bir de kafa sallıyor böyle. Ama güzel. <laughs> güzel. Ne <Niye> o abi? <laughs> Hayır diyor ki half to use original whiskey stones. Whiskey, whiskey taşı. Taş taşıymış bu. Eee... Be sure to, şey, önceden yıkamayı unutmayın, diyor. Use two or three cubes in glass. Bir bardakta iki ya da üç tane küp küp kullanın, diyor. Ee, Punch'un içine koy, diyor, bunları. Yani çantasının içine, içindeki. Abi o buz işlevi olarak görüyor. Evet. Whisky bardakların ortasında koyuyorlar Bantası onu. Sulandırmasın diye. Aynen. Neymiş abi? Sulandırmasın ya diye buzluyor. normal buzla. viskiyi orijinal ama soğuk içebil diye. Bak bu bile şöyle durur o evde. Yanına montajöre da... bak sen ya. ya. Montajere bak oğlum. Şimdi, oğlum bar için yollamışlar da montajer. Neyse hesabım var bende kazancına abi. bakacağım. <gülüyor> <gülüyor> onu da koyayım abi. E bu da o da montajer? Galiba. Montajı bir şey yollamış. Ha Dubel da var işin içinde. Burada Dubel yazıyor. Ozan Dubel Dubede vardır vallahi. Onu tam bilmiyorum onu detayını. Abi çerezlerden zehirlenirsen onların benimle ilgisi yok. <laughs> Bakayım montajer ne demiş. Arkadaşlar şu an donate okuyamayacak konumda olduğumu görüyorsunuz değil mi? Bir durun lan koyayım. Donate'e bak donate'e bak. Hayallerime giden yolda desteğin hiç esirgemedin. <laughs> Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemediğin için teşekkür ederim abi. İyi ki doğdun iyi ki varsın. Kutu, kutular dezenfekte edildi. Aga be, helal lan. Ver abi. Erzak kutusu Ay. doğruymuş. <laughs> Baya deprem <laughs> çantası yapmışım. Oo, oğlum. <laughs> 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 oğlum iyi diyet, diyet tam, di tam Oo iyi, oğlum. <laughs> Şş, sonra sonra. Bu sona, arada ben canlılar bir dakika bir dakika. Orada bir dakika. gördüm ha. Hayır hayır o, olay bunu şunu bir tutar Ama mısın? Tamam bir yayını Şimdi, kapatsana abi. abi. <laughs> arkadaşlar biz ufaktan. Kaçıyoruz. Burçay ne triggerlanmıştır şimdi ha. Oha evet, olsa da içsek. <laughs> Alkol göstermek lan? yasak mı lan? Hayır. hayır. Sarhoş olmak yasak. Denesek mi? Deneyelim de. Kendine zarar vermek yasak. Vay be. Ne? Niye triggerlanıyorsun lan? Jack Daniels viski seviyorsun ya sen. Evet. Viski seti, viski ve de yanında da çerezi, evet. çikolatası. Kardeşimsiniz lan. Teşekkür ederim. Ben geliyorum. <laughs> Sana geliyor İstanbul'a kaçak geleceğim. <laughs> bir şey. Lan biraz yiyek ya. <laughs> bir dakika daha hediye. Bir de bir dakika dur. Ne ne? O, o Red Bull'un kutusu o onu çok güzel kutu yapmışlar. E, hediye, hediye değil herkese yollamışlar ya. Da var, da göstereceğim. Göstereceğim. Sting'in hediyesi geldi mi? Sting'in hediyesi. Onu getirir misin oradan? Getireyim. Onun tipini çok merak ettim abi göstersene ya. Sting de hediye Gizm almış. E, Fulya da hediye almış. Onlar geldi. Ama Sting'in hediyesi çok güzel ya. Evet. Fulya'nın güzelliği yok abi. Öyle bir söylediği gibi. Harbiden ha. Aka ak pislik. Bak bak. Çok iyiymiş bu. Oha o kadar büyük mü? Çok büyük <gülüyor> oğlum. <gülüyor> Oha. Duvara koy bu arada be. dükkan hiç öyle gelmemişti ha. Oy. Abi böyle <laughs> bir yayın yapsana bugün. <laughs> böyle bir şey yapayım lan. Durmuyor ki bu. <gülüyor> Kafası <gülüyor> kopar bir be. Toksiklere kıssana böyle. <laughs> hiç bozma sen bırak <laughs> al. Yayıncı moduna girmem lazım. Ver bana. Dur abi Aynen alttan gibi. Sen yapsana. Heh. Hiç bozma abi. <laughs> kutu açılışına devam ediyoruz. Aç böyle ilk kutu bıçak. Aç abi. Ha, kaldımadı ki kutu. Nasıl yok? Bitti oğlum. Nasıl ya? <laughs> Marketin nerede? Bir bunun? Boğazım gelir. <gülüyor> <gülüyor> çıkmış. Marketi nerede bunun? <laughs> Nasım'ın nerede? Ha. Abi ne marketi? Ya sikiyim işte şurada alamıyor muyuz oyun içinden? E -e. E -e. Sokarım kırık dişine dur. 100 lira var abi nasıl yok ya? Var var. Tamam lan kırık diş ben geliyor lan. Al lan bir tane. Ekranı ver. Ver lan bir tane daha ver. Evet, tike tıklaman lazım. Abi olmayı Geldi geldi. Ekran var mı yok? <laughs> Ekran mı yok? <gülüyor> <gülüyor> Kamera <adasını> çok büyük ya. <laughs> yani. Dönemiyor ama. <laughs> şunu şunu küçült küçült. şuradan küçük. Koy onu köşeye şimdi. Hadi oğlum. Hadi abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir de eldiven gelir. Bir de eldiven gelirse var ya. Tadından yenmez. Değil mi? Ha? <laughs> <laughs> Geldi. Hatta bir değişik değişik geldi, düştü. Geldi. Tamam al. Hoş geldi. <laughs> Sizin kardeşim? Bunu da al. Oh. Allah bunu yıkacağız. Bunu verirsin diye verdim. Garanti yollama gerekiyor bir Yırtıldı mı? <laughs> Yırtılmadı da biraz esnemiş olabilir. bu <laughs> ne oğlum? İçler <Stink> <laughs> çolmuş bu. <mu>? Eee <laughs> Stingçim teşekkür ederim kesene bereket. Rica abi. Şimdi montajer, yupe, dube Onları terfi ettirin. <gülüyor> <gülüyor> Dur abi bir de fulya hediyesi var. <laughs> Bunun hikayesi çok komik. Böyle bir hediye geldi. Evime geldi bu. Ben de gittim. Zip boya mesaj attım. Dedim <gülüyor> hani <gülüyor> doğum günümü düşünüp yolladığınız için teşekkür ederim diye. Halbuki fulyanın hediyesiymiş. Adamlar da error verdi. Şöyle bir Ama bu yılbaşı hediyesi değil miydi ya? Lan yılbaşı mı bu? Hmm. Ha. Hayır. Elimde de saklıyorum. <laughs> yılbaşı mı? <laughs> Bakayım nasıl bir şeymiş. Açmadın mı sen daha canını? Yok. Ooo. Dur. Harika. <laughs> Turuncu bir zip boğaz. Oğlum çok güzel lan. Düz şeyleri çok seviyorum ben. Ulan fulle teşekkür ederim ya. O turuncu mu? Evet. O turuncu olmaması lazım Tuğkan. Nasıl ]길. turuncu olmaması lazım? Evet. Acaba sen sabahtan beri onu mu kullanıyordun abi yayında? <laughs> Yo ben bunu hiç kullanmadım ki. Turuncu işte. Ben <laughs> de yok ki <zipo."Andrew> turuncu zippo. Turuncu değil. Nasıl Değil. Tamam tamam. Seninki değil. kırmızı mıydı lan? Orjinal. Hayır siyah Tamam doğru şaka yapıyoruz sana be. <laughs> ben orada ayak, ayak değiştirdim hemen orada. He Halley Davis'ın uff oğlum. Deli zippo mu oldu ha? Kaç para verdin buna? ya söylemiyor <laughs> 1200 1200 vallahi ciddi size. ciddi söylenir mi ya diyor <laughs> 1200 mü 1200 <laughs> vallahi ana fiyatı geri geldi Bakarız yapalım şey ya. Tamus da kör olmuş özel çekişte vura vura yapmış. 300 para bu arada. Dur bir de içini dolduralım da <laughs> yakalım. Maliyet masrafları dahil. 24 zip harcadık. Oh. Fulyacım teşekkür ederim. Güle güle kullan. Evet. Başka hediye mi? Abi. Sen ne aldın? Necmiye'yi alacağım. Yani. <laughs> bizim Sen hediye hayreti. Erdin olarak büyük hediye. Ha, Büyük hediye. Bir de grebin vardı. O da yurt dışında kalmış galiba. Bizimki de yurt dışında kaldı. <laughs> şey bizim ekipten yapacağım. herkes yurt dışında kaldı diyor <laughs> amına koyayım. Ee, bu arada. Araba <laughs> Ben konuştum araba onu. Çıkacak. Bakalım. Araba alacaksınız bana. Evet. Sor bizim çocuklar. Ekipçi araba mı alıyorsunuz bana? Abi bir yabancı plakalı aldım ben. Haberi yok kimse. <laughs> i̇şte, araba deyince bir tek grep yine boş attı Alfa evet, mısın? Herkesin bir planı var. Arkadaşlar mı? hiç hediye medya gerek yok. Sizin varlığınız bana hediye kardeşlerim benim. Yok, o yüzden. O ay be. Çok ama öyle, herkesin kafasında her şey bir şey plan var. Tabii tabii. Ya, benim de varlığım var. hediye onu da biliyorum. Ama e, sizinkiler de öyle falan. <laughs> Ansızın <laughs> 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 bir <isi> <laughs> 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 şeyler olabilir. Ansızın bir şeyler olabilir. Ansızın. Teşekkür ederim. Kordisepsen falan hediyesi yok mu? Bir ansızın olabilir her şey. Oğlum bu kadar kişi toplandıysanız her bir araba al, araba alın, şey alın. Ne? X. X 250. Ne o? Yarın kapı çalıyor abi. X, X 350 alırız power. Pahalı bir şey mi? Çok değil. Ne kadar? 800 abi? 800 var. 800. Türk lira mı? Türk. Osmanlı sikkesi mi ne abi? Türk TL. Mi? TL. Zor abi. <laughs> 70 kane. <g> <laughs> ha 70 kane <gani> ya. <laughs> Arkadaşlar. Abi biz gidiyoruz. Öpmüyorum. Hadi. Harbi gidiyor musun lan? yayınlar. Aslanlarım benim Yağın be. Tekrar. Sonra yayın bitince gelin de te to. <laughs> <laughs> temizleyelim şu ayıp bir şey ol, var. Evin amına koydunuz gittiniz yani <laughs> böyle bir şey mi var ya? Tavanlar <laughs> falan hep <laughs> oldu ya. Hani? O <laughs> <Bu gülüyor> <Bu evim> ne <gülüyor> kokuyordur <gülüyor> şimdi var ya. Oğlum <laughs> fena fena. Oğlum yerler konfeti oldu o daha kötü. Abi görüşürüz abi. Seni ya konfeti temizlenir. Kolay ya, o koku kötü. Aga be komşularımdılar. Eski komşularım oldular be. Aga be kontrat iptal mi etsem lan? <laughs> ne güzeldi be. Alo. <laughs> Alo. Kordu. Kordu hoş geldin. Kordi. Alo. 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 Sesim düzgün geliyor mu? Geliyor geliyor. geliyor. Tukhan abi Şimdilik gösteremeyeceğim fakat <laughs> <diye> yayında <laughs> duydum. İnternet olmadığı için de...